Ford Transit kontağı. Anahtar girmiyor. Şu, şu kadar giriyor kalıyor. Ee, aracın yanı başına geldik motosiklet servisimizle. Şu an kontağı söktük ve tamirine bakıyoruz. Kaç modeldi?
iki bin on bir.
iki bin on bir. Burası neresi?
Ee, Esenkent Mahallesi.
Esenkent. Sancaktepe mi?
Emek Mahallesi, aynen Sancaktepe.
Sancaktepe'deyiz. Ford Transit, Ford Connect özür dilerim. iki bin on bir model. Kontak tamiri. Arkadaş anahtar sıfır beş yüz kırk dört beş yüz beş altmış dokuz altmış dokuz. Şu kamerayı bir tutabilir misin? Çekim yapayım. Evet. Kontağımızı söktük ve tamirini yaptık. Görüyorsunuz anahtarımız giriyor ve çalıştırıyor. Kaç dakika sürdü?
on beş on dakika sürdü herhalde.
Problem neydi?
Anahtar içine girdi.
İçine farklı bir anahtar sokmuş ve kırmışlar.
Aynen.
İçinde kalmış. Ee, çıkardık ve normale döndü. Kontağımız çalışıyor. Ford Connect kontak tamiri araç başında yapıldı.
Evet.
Arkadaş anahtar sıfır beş yüz kırk dört beş yüz beş altmış dokuz altmış dokuz.
Aynen.